Yaman Sigorta ile çalışmadığınızda ne mi olur? Sizi Ahmet'le tanıştıralım. Ahmet sabah uyanıyor ve işe gitmek için aracına biniyor. Hatalı olduğu basit bir kazaya karışıyor. Sigortası olmadığı için arabayı tamir ettiriyor ve cebinden bir hayli para çıkıyor. Sonrasında haklı olduğu bir kazaya karışıyor. Acilen özel bir hastaneye götürülüyor. Taburcu olana kadar gördüğü tüm tedavi ücretleri ona yüklü bir fatura çıkartıyor. Yaman Sigorta ile çalışmadığı için ödeme konusunda zorlanıyor. Ahmet Yaman Sigorta ile trafik, kasko ve sağlık sigortalarını yaptırıyor. Karıştığı trafik kazalarında cebinden bir kuruş çıkmıyor. Özel hastanelerdeki tüm tedavileri ücretsiz yapılıyor. Yaman Sigorta ile çalışan Ahmet, karıştığı trafik kazalarında ve özel hastanelerde görmüş olduğu tedavilerde hiçbir ücret ödemiyor. Sizce Yaman Sigorta ile tanışmanın vakti gelmedi mi? Kararı size bırakıyoruz. Ayrıntılı bilgi için sıfır beş yüz otuz yedi yedi yüz kırk sekiz altmış üç yetmiş yedi. Yaman Sigorta her anında yanınızda.